Çok eğlenceli. Değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Bugün tüp kamyonumu size tanıtacağım. Bakın bu tüp arabası. Bunun da içinde tüpler var. Hadi tüpleri birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tüp varmış içinde.
Maşa, tüpleri saydığına göre ben artık tüp kamyonuna bakmaya gidebilir miyim?
Tabii ki de gidebilirsin koca ayı.
Böyle yakından bakayım, ne kadar güzelmiş. Maşa, ben bence tüp kamyonunun arka kısmına sığarım. Deneyeyim mi? Görmek ister misin?
Dene koca ayı. Bakalım sığacak mısın?
Hoppa! Sığdım işte. Maşa, sen de gelmek ister misin yanıma?
Acaba ben de sığar mıyım koca ayı?
Bence sığarsın Maşa. Hadi gel birlikte binelim.
Tamam, geliyorum koca ayı. Buradan çıkayım, dikkatli olayım. Geldim işte koca ayı. İkimiz de sığdık.
Çok eğlenceli. Değil mi?
Evet koca ayı. Hadi bir an önce inelim. Tüpleri tüp kamyonuna geri yerleştirelim. Önce ben ineceğim. Ah, tamam, indim. Şimdi sen de in koca ayı.
Dikkatli ineyim de düşmeyeyim Maşa.
Heh.
Düşmedim.
Aferin sana koca ayı. Şimdi tüpleri tüp kamyonuna yerleştirelim. Bir tane.
Bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane tüp kamyonu. Ah, kamyonu demişim Maşa. Ne kamyonu? Altı tane tüp kamyonun içinde diyecektim. <laughs>
Evet koca ayı. Şimdi doğru söyledin. Hadi tüp kamyonu tüpleri evlere götürmeye hazır. Artık gidebilir.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.